1. 2. Sınıf Kimya Ders Kitabı Sayfa 76 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 76c, aşağıdaki açık uçlu soruların cevabını boş bırakılan alana yazınız. 16. Aşağıdaki seçeneklerde koyu yazılmış elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulunuz. A. K, M, N, O. B. C, L, O 4. C, B, 2. Ç, C, 2, O 4. D, H, S, O 4. Cevap A, 7B, 7C, 2Ç, 3D, 6. 17. NH4NO3 bileşiğinde N atomlarının yükseltgenme basamakları toplamı kaçtır? Cevap 2. 18. Aşağıda verilen redoks tepkimelerini denkleştiriniz. A 1 H2SO4, B2 SO4, 3 SO2 H2O. B A C N 2 Ko 3, N C A G Ko 2, O2. C HNO3 H2S NO H2 O S Ç, C H2SO4 Ko 2 SO2 H2O. Cevap 19. K H2SO4 K2SO4 I2SO2 H2O. Tepkimesine göre aşağıda verilen soruları yanıtlayınız. A. İndirgenen madde hangisidir? Cevap H2SO4. B. Yükseltgenen madde hangisidir? Cevap K. C. İndirgen madde hangisidir? Cevap K. Ç. Yükseltgen madde hangisidir? Cevap H2SO4. 20. Aşağıda bazı iyonların standart indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre standart indirgenme potansiyellerinden yararlanarak aşağıdaki kapların hangilerinde bir reaksiyon gözlenir? Açıklayınız. Cevap IV 3. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kimya Ders Kitabı Sayfa 76 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.